Diğerini yanlışlıkla kapattım. Elimdeydi. Gerçekten ben de çok sıkıldım. Kimse gelmiyor evet. Bir de bir şey diyeceğim. Sen şu an buradasın ama neden sıfır kişi gözüküyor yayında? Ya yemin ediyorum seksen beş abonem var. Ama hiçbiri aktif değil. Bir şey var. Ee, Han Jisung yok. S- e, Han Jisung hayatım olmuş. Ha, bende de şu an bir kişi diye gözüküyor. Ee, o bayağı aktif. Neredeyse, yani neredeyse demeyeyim, çoğunluk videomda yorumu var. Hatta arkadaşı zaten yani. Ee, o aktif. Ama ab- abonelerim aktif değil. Genellikle gören kişi yorum yazıyor. Gören kişiler. Her şeyi bildiğin için e, anını anlat. Ne bileyim bir komik olabilir, korkunç olabilir, fark etmez. E, bir saniye WhatsApp'a gidip geliyorum kızlar gördüm diye bakmaya. Yok, e, çağırdım zaten arkadaşlarımı da. Görmüyor hiçbiri yani şansa. Ne bileyim annemin arkadaşının çocuğu var bir tane arkadaşım, onu çağırdım. Yazlıktaki arkadaşımı çağırdım. Çağırdım yani bir sürü ama gelmiyorlar. Görmedi hiçbiri ya. Ya tövbe ya. Aa, şu an iki kişi var. Allah için gelen kişi yorum yazsın. Ne olur bak duyuyorsun biliyorum. Yorum yazar mısın lütfen? Lütfen yorum yaz gelen kişi. Ben izlemiyorum. Kız şu sesi.
Ay kız tamam.
Ya da şuradan kulaklık al. Allah'ım ya.
Çok kıstım vallahi, sağ ol. Neyse. Anladın zaten sen. Ya bakın. Şu an canlıda iki kişi var. Biri Nil, onu biliyorum ama diğer kişi lütfen yorum yazar mısın? Ne olur ya. Nil, anı filan anlatsana, sıkıldım ben ya. Evet, gördüm. Anı filan anlat, ne bileyim, komik olur, korkunç olur, fark etmez. Bir saniye, gene WhatsApp'a gidip geliyorum hemen. Tamam, okey. Ben kapatıyorum o zaman. Görüşürüz. Bakayım, evet, kimse gelmiyor. Bay bay. Görüşürüz.